Üye çalışmasına eşlik ettik biz de. Burada hem vatandaşlarımızla sohbet ediyoruz, onları dinliyoruz. Hem de partimize üye olmak isteyen kardeşlerimizle burada bir araya geliyoruz. Onların üyeliklerini yapıyoruz. Bu çalışmalarımız çok hızla devam ediyor. Yaklaşık son 7 ayda AK Parti'mizde Edirne'nin tüm ilçeleri ve Edirne merkezden 3000'e yakın üye katıldı. Yani ailemiz yaklaşık 3000 üyeyle büyüdü. Edirne merkezde 18 bin üyeye ulaştık. Biz bu çalışmalarla hem onları dinleme fırsatı buluyoruz hem de vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz. Yılbaşına kadar da inşallah hedefimiz 4500 üye. Bunun için de tüm ekipler üye olmak isteyen arkadaşlarımızı bekliyorlar. Eş zamanlı tüm ilçelerimizde devam ediyor. Geçtiğimiz hafta gençlik kollarımız şehrin meydanlarında, ilçelerin meydanlarında bir araya geldi kardeşlerimizle. Bugün de kadın kollarımız aynı çalışmayı yapıyor ama bütün ilçelerimizde eş zamanlı bu çalışmalar yapılıyor. Evet, öncelikle biz üretici kadınlarımızı, çiftçi kadınlar günümüzü kutluyoruz. Edirne'de de çok sayıda çiftçi kadınımız var biliyoruz. Dönem dönemde ziyaret ediyoruz onları. Tabii kadının çiftçi de olsa, siyasetçi de olsa bir taraftan evde anne, yükü ağır ama üretmek çok kıymetli. O yüzden biliyoruz ki üreten kadınlarımız, ben de bir çiftçi ailenin torunuyum. Anneannem çiftçiliği yapardı, traktör tepesindeydi yıllarca. Tarladan gelir yemeğini yapardı. Yemeğini yapar, çamaşırını yıkardı. Biz kadınlar hayatın her yerinde var olmaktan çok mutluyuz. Çiftçi olarak da üretmenin kıymetini biliyoruz. Tüm kadınlarımızın, özellikle bu alanda emek döken, ter döken kadınlarımızın da gününü kutluyoruz.